Bu algıyı tekrar ölçmekte yarar var herhalde. C H P İzmir İl Örgütü de Urla villalarının peşinde. İzmir İl Genel Meclisi'nin C H P'li yirmi iki üyesi Başbakan Erdoğan ve iş adamı Latif Topbaş'ın telefon tapelerinde geçen Hacılar Koyu'ndaki villalarının bulunduğu bölgeye gittiler bugün. Arazinin yapılaşmaya açılmasını protesto ettiler.
Şurada taşlara oturacağız. Manzara güzel. İki, buradaki yapıların hepsi kaçak ve ruhsatsızdır. Bu karar kaçak yapıları kitabına uydurma projesidir.
Sit derecesi birden üçe düşürülen villaların önünde C H P İl Genel Meclisi'nin yirmi iki üyesi basın açıklaması yaptı. İl Genel Meclisi Başkanı Serdar Değirmenci, AK Parti'nin belediyecilik vaatlerinde ilk icraatı kendileri için oldu. Burayı yapılaşmaya açtılar dedi.
Bu kaçak villaların bulunduğu bu alan birinci derece sit olmaktan çıkarak yasal hale getirilmesi için ilk aşama tamamlanmıştır.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın da tatil yapmasıyla adı duyulan Hacılar Koyu, on yedi Aralık sürecinde Başbakan Erdoğan'la Latif Topbaş arasında geçtiği iddia edilen telefon tapelerinin kamuoyuna yansımasıyla daha da bilinir oldu. Birinci derece sit alanında ve hazine arazisi işgal edilerek yapıldığı iddia edilen villalar için İl Genel Meclisi'nin verdiği yıkım kararının hukuki süreci devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde bölge üçüncü derece sit ve yapılaşmaya izin veren sürdürülebilir koruma ve kontrollü kullanım alanı ilan edildi.
Bu karar yağmaya, talana ilk adımdır. Bu karar Adalet ve Kalkınma Partisi'nin çevreye, doğaya, İzmirlilere ilk seçim hediyesidir, ilk doğa katliamıdır.
Karar on beş günlük askı sürecinde ve yirmi sekiz Şubat'a kadar İzmir Valiliği, Kaymakamlık, Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü gibi kamu kurumları değişikliğe itiraz edebilir.
Sümerbank kararını altı kez İzmir İl Genel Meclisi'ne geri gönderen Sayın Valimizden bir kez olsun bu karara itiraz etmesini diliyorum.
Kamu kurumlarından herhangi bir itiraz gelmezse tescil değişikliği gerçekleşecek. Yani villaların üzerinde bulunduğu arazi birinci derece sit kapsamından çıkacak ve yapılaşma yolu açılacak. Ancak odalar, belediyeler ve şahısların altmış gün içinde karara dava açma hakkı bulunuyor.
Bugün bu eyleme katılan İzmir İl Genel Meclisi Başkanı Serdar Değirmenci telefon attığımızda. Serdar Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Valiye bir çağrınız vardı. Valiyle de görüştünüz mü?
Hayır, görüşmedim. Ee, süresi ayın yirmi sekizinde sona eriyor.
Evet.
Oraya sadece İzmir Valiliği ve Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü kurum olarak itiraz etme hakkı var. Ama itiraz edeceklerini zannetmiyorum.
Ne tahmin ediyorsunuz? Yani bu yapılaşma yolu açılacak.
Yani bu yapılaşma yolunun ilk aşaması tamamlandı zaten.
Hı hı.
Yani buradaki İzmir Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma birinci Bölge Komisyonu birinci derece siti üçüncü derecede sit haline getirdi. Bunu getirebilmesi için de bilir kişilerden rapor aldı.
Hı hı.
Bu rapor doğrultusunda bu kurul kararını alıp ilgili bakanlığa gönderdi, Çevre Şehircilik Bakanlığı'na. Çevre Şehircilik Bakanlığı da e, bu alınan kararı onayladı.
O bilir kişilerin kim olduğunu siz biliyor musunuz?
Bundan sonra evet, maalesef o devlet sırrı gibi saklanıyor. Ben onu bilgi edinme kanunu çerçevesinde de sordum. Ama ne yazık ki bu konuda hiç bir yetkiliden bilgi alamıyoruz. Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'ne de sordum. Bu konuda sadece bakanlık yetkili, bakanlığa bilgi verin diyorlar.
Orada halbuki gizlenecek bir şey olmasa gerek değil mi?
Onun için
Bilir kişi herhalde.
ya ta, tabii yani insanlar bilimsel bir kararın altına imza attılarsa göğsüne göre kendi isimlerini de açıklamaları gerekiyor.
Evet. Peki e, sonradan iptal kararı bekler misiniz?
Şimdi bu yapıldıktan sonra herhalde yine Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü bir plan hazırlayıp ilgili bakanlığa sunacak. İlgili bakanlık da bunu onayladıktan sonra buradaki birinci derece doğal sit olan alan üçüncü de derece doğal sit haline döndürülmüş olacak. Ee, fakat <clears throat> şöyle bir gerçek var. Bunlar ne kadar üçüncü derecede sit haline getirilse de İzmir'in bütün her tarafında böyle olan yerler var. Sadece kişiye özel bir uygulama yapılmıştır burada. Sadece yirmi hektarlık bir alan
Evet.
üçüncü derece sit haline getirilmiştir. Yani binlerce dönüm alan vardır İzmir'de böyle. Bin küsur aslında yıkım kararı olan yer vardır. Yine böyle birinci derecede doğal sit olan yerlerde. Bunların hiçbirine ayrıcalık uygulanmazken sadece bu alandaki şu gördüğünüz alanın yirmi hektarlık bölümüne bu villalar yasal hale getirilmek için kişiye özel bir uygulama yapılmaktadır. Bunun için de e, Merkez Komisyonu'nda ayrıca yeni bir yönetmelik çıkarmıştır.
Sayın Değirmenci çok teşekkür ederiz. Buyurun.
Etmek istiyorum. <clears throat> Bu yıkım kararlarını İzmir İl Özel İdaresi İl Encümeni alıyor. Bu e, encümenin altı tanesi bürokrat, beş tanesi de seçilmiş İl Genel Meclis üyelerinden oluşuyor. Hı hı. Encümenin başı da vali. Geçmiş dönemde İzmir valisi olan Sayın e, Cahit Kıraç döneminde bu yıkım kararları alındı. İlk önce ceza kesildi, sonra yıkım kararı alındı. Yıkım parası uygulanmak üzere Urla Kaymakamlığı'na gönderildi. Ama bu aşamada iki tane Çevre Şehircilik İl Müdürü değiştirdi. İzmir İl Müdürü değişti. Arkadan İzmir Valisi değiştirildi. Yeni bir Çevre Şehircilik İl Müdürü atandı Sayın Şahinoğlu. Ancak o da altı ay görevde kalabildi. O da tayin edildi. Yani bu villalara dokunan herkes yanıyor.
Yandı. Çok teşekkür.